Merhaba arkadaşlar, eski ve yeni kanalına hoş geldiniz. Bugün videomuz Kızılcık Şerbeti oyuncularının yaşları ve doğum yerleri hakkında bilgi vermek. Barış Kılıç Ömer rolünde kırk beş yaşında Malatya. Evrim Alasya Kıvılcım rolünde kırk dört yaşında İzmir. Settar Tanrıöğen Abdullah rolünde altmış bir yaşında Denizli. Sıla Türkoğlu ve Doğa rolünde yirmi dört yaşında İzmir. Sibel Taşçıoğlu ve Pembe rolünde kırk yedi yaşında Bursa. Doğukan Güngör Fatih rolünde yirmi yedi yaşında Ankara. Müjde Uzman Alev rolünde otuz dokuz yaşında İstanbul. Aliye Uzunatağan Sönmez rolünde yetmiş bir yaşında Çanakkale. Feyza Civelek Nilay rolünde yirmi sekiz yaşında İstanbul. Yalazoğlu Karakoç Nursema rolünde otuz dokuz yaşında Ankara. Selin Türkmen Çimen rolünde yirmi iki yaşında İzmir. Rahimcan Kapkap Metehan rolünde yirmi beş yaşında İstanbul. Serkan Tınmaz Umut rolünde otuz yedi yaşında İstanbul. Emrah Altıntoprak Mustafa rolünde otuz dokuz yaşında.